Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle video çekeceğiz. Yani ne sandınız videodan? Yani bu videodan başka ne olabilirdi sanıyorsunuz? Hı? Bugün sizlerle beraber şu Allah'ın belası bir oyun vardı. Neydi lan o? Heh, Stick War Legacy'de bugün deli dehşet şeyler yapacağız. Oyunu arkadaşlar siz bilmiyorsunuz ama ben Stick War Legacy'yi bitirdim. Arkadaşlar normal kıyafetlerle bitiriyorum oyunu. Evet bebeğim. Bak, hepsi normal. Hatta inanmayanlar için de çıkalım. Allah kahretsin. Hatta inanmayanlar için şöyle, yok lan, bura değil. Bakın, dev şöyle, yani bunun da bir şey yok. Ondan bunu böyle yapmak yerine direkt ben kral yaptım. King yaptım. Yani böyle bir şey yapmak istedim ben de. Şöyle bir Allah. Oo, güzel poro. <laughs> Büyülere girek. Hemen bir tane piyade alalım. Ve boom. Bir de ilk defa elit asker şeyini alıyorum böyle. Beni bulur ya caddede cool nasıl unutur ya mini şatır ele ravatır. Ya vay vay vay, Demet ablam hoş geldin. Tak tak. Daisy, Daisy, Taco. I want to be so smoking than you. Daisy, Daisy, with the honest taco. Ay. Analog korku videosu çekeyim mi? Analog korku. Bence iyi olurdu ha, fena değil. Ama onun için edit yapmam lazım. Zaten bir tane var. Onu ben nasıl yaşadım bilmiyorum. Ben videoya başlık yazmadım. Bir backrooms fotoğrafı koydum Google'dan alıp. Ama backrooms şeyiyle herhalde alakalı bu.
Arkadaşlar, inanın şey çıktı. Yazmamama rağmen bir şey çıktı arkadaşlar. Backrooms'un çıkış tarihi çıktı bir an. Yorum olarak hani yorum değil de şey olarak çıktı, başlık olarak. Backrooms'un çıkış tarihi yazdı yani. Ve bu da normal bir şey değil abi. Yani bu normal bir şey zaten. Zaten bu normal bir şey olamaz ki oğlum. Yani bizim kanalda hiçbir zaman normal bir şey yani yaşanmaz zaten. Bizim kanalda normal tek şey benim olmam. Allahu Ekber. Allahümme salli. Çekil. Lan yolumdan. Daisy, Daisy, Takıl. Allahu Ekber. Aa, ne yaptım lan? Ne oldu lan? Ne oldu oğlum? Selamünaleyküm. Ben Kefo Paşa. Yakalarım iki tam 30 yaşında. Adam diyecek gibi gün. Yeter salın. Ben çünkü Kefo Paşa dinliyorum. Aramızdan dinleyen vardır. İlla ki olacak yani. Aha, yendik. Biliyordum. Şöyle devimizi fullledik. İşe yarayacak arkadaşlar. Şimdi asıl konumuz bu değil. Daisy Daisy'nin gizemi. Ben bunu çok eskilerde çekmiştim. Yani aşırı öncelerden çektim. Ama orada bir yorum vardı sadece. Ben onu şey. İsterseniz kanalımdan bakabilirsiniz eski videolardan. Neyse, hemen oraya geçelim. Ve geldik. Gelemedik.
YouTube'dan 2 saattir bakıyorum, yok, bulamadım Daisy Bell'i. Yok buraya değil mi? Daisy, Daisy, get the honest door. I am three, need the I can do. Hadi. Yeter. Ciddiyim. Sanırım Daisy Bell. Türkçe. Daisy, Daisy, get the honest that bu. Dur ya. Hemen. Ya ben nasıl, niye kanalıma bakmıyorum lan? Ben gerizekalı mıyım? Kanalımdan direkt bulabilirim ya. Niye 2 saattir araştırıyorum? Hemen şöyle kanalımdan şöyle aşağılara ineyim. Üzgünüm. Poppy Playtime eleştiri. Daisy Bell Semi yazmışımdır ya. Yazmışımdır oğlum ben. Daisy, Daisy. Aha. Burhan Akgül. Burhan Akgül. Burhan Akgül. Heh. Bu. Bakın. Şimdi size söyleyeyim bu şarkının gizemini. Bu şarkı kalitesiz bak, kalitesiz. Bakınca çıkıyorsun. Evet, böyle şey de var. Az önce ses geldi tabletten. Kaçalım. Arkadaşlar, video burada bitti. Ben bunu sabah çekeceğim. Şu an gece. Hadi bay bay arkadaşlar.